Saatlerimizi 7 yaptık efendim. Ajans hafta sonu devam ediyor A Haber ekranlarında ve A Haber Radyo'da. Siyasetin ve ekonominin gündemi oldukça yoğun malum ki AK Partili belediye başkanları da 22 Aralık'ta Kızılcahamam'da kampa giriyor. Başkan Recep Tayyip Erdoğan'ın açılış konuşmasıyla başlayacak kamp ve 3 gün sürecek. Özellikle de o kamp süresince 2023'ün yol haritası belirlenecek.
AK Partili belediye başkanı her zaman ulaşılabilir olmalı.
Başkan Recep Tayyip Erdoğan belediye başkanlarıyla kampa girecek. AK Parti 30. İstişare ve Değerlendirme Toplantısı 22-24 Aralık'ta Kızılcahamam'da gerçekleştirilecek. 3 gün sürecek olan kampa 804 belediye başkanı katılacak. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu, Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu, Hazine ve Maliye Bakanı Nurettin Nebati ile Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Murat Kurum da kampta yer alacak. Bakanlar sunum yapacak. Kampta 2023 seçimleri için belediyelerin izleyeceği yeni yol haritası şekillendirilecek.
Yaptığınız işlerin tanıtımına önem verin. Bu çalışma sonunda sizin önümüzdeki seçimlere kadar izleyeceğiniz yol haritası ortaya çıkmaktadır.
Belediye başkanlarının da taleplerini ileteceği toplantıda illerle ilgili hazırlanan raporlar gündeme gelecek. Belediye başkanlarının yerel seçimlerden bu yana projelerinin ne kadarını hayata geçirdiğine bakılarak performans değerlendirmesi de yapılacak. Vatandaşla ilişkilerin ne kadar önemli olduğu, tevazuyu elden bırakmamaları, vatandaşın istek ve taleplerini göz ardı etmemeleri istenecek.
Sizlerden özellikle şehrinizin her bir hanesine ulaşarak vatandaşlarımızın dertleriyle dertlenmenizi özellikle rica ediyorum.
Ekonomik gelişmeler de kampta masada olacak. 2022 yılının ilk 6 ayında izlenecek yol haritası üzerinde değerlendirmeler yapılacak. Alınabilecek tasarruf tedbirleri gözden geçirilecek.